Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle gazların genel özelliklerini göreceğiz. Güzel bir ders geçmesi dileğiyle Bismillah deyip başlayalım. Evet, gazlar. Madde arkadaşlar biliyorsunuz doğada katı, sıvı, gaz ve plazma olmak üzere farklı fiziksel hallerde ne yapılıyor bakın bulunuyor. Gördüğünüz gibi katı sıvıya, sıvı gaza, gazda daha sonra ısıttığımızda plazma haline dönüşüyor. Gördüğünüz gibi katıdan plazmaya doğru gittikçe enerji ne oluyor arkadaşlar? Artıyor. Maddenin farklı fiziksel hallerde bulunmasında arkadaşlar sıcaklık ve ortam basıncı ne oluyor arkadaşlar? Etkili oluyor. Şimdi gazların genel özelliklerine baktığımızda maddenin katı ve sıvılara göre en neydir arkadaşlar? Düzensiz halidir. Enerjileri katı ve sıvılardan nedir arkadaşlar? Fazladır. Tanecikler arası uzaklıkları katı ve sıvılardan nedir arkadaşlar? Yine aynı şekilde fazladır. Belirli şekil ve hacimleri nedir arkadaşlar? Yoktur. Gördüğünüz gibi bulundukları kabın şeklini ve hacmini ne yapıyor arkadaşlar bunlar? Alıyorlar. Hacimleri katı ve sıvılardan nedir arkadaşlar? Fazla. Yoğunlukları ise nedir arkadaşlar? Azdır. Gördüğünüz gibi balon içerisine koyduğunuzda balonun şeklini, lastiğin içine koyduğunuzda arkadaşlar gazı lastiğin şeklini, nereye koyarsanız, hangi kabın içerisine koyarsanız onun şeklini ve hacmini ne yapıyor arkadaşlar? Alıyor. Tanecikler arası arkadaşlar ne diyelim? Çekim kuvveti yok denecek kadar gazlarda nedir arkadaşlar? Azdır. Öteleme, dönme ve titreşim hareketi yaparlar. Sürekli arkadaşlar gaz tanecikleri hareket halindedirler. Sıkıştırılabilir olup akışkandırlar. Gördüğünüz gibi bakın tüplerin içerisine, parfüm şişelerin içerisine ne yapılabiliyor arkadaşlar? Ya da herhangi bir kabın içerisine sıkıştırılabiliyorlar. Yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta yine aynı şekilde sıvılaştırılabilirler. Sıvılaştırılabilirler. Birbirleriyle her oranda karışarak arkadaşlar homojen karışım oluştururlar. Bakın tek başına bulunan bir gaz başka bir gazla yine ne yapabiliyor bakın arkadaşlar. Özelliği her yerde aynı olan homojen karışım oluşturabiliyorlar. Birbirleriyle ve diğer gazlarla diğer gazlar arasında kolaylıkla ne yapabilir arkadaşlar bunlar? Yayılabilir. Bir gazın kapladığı hacmi birden fazla gaz yine aynı şekilde ne yapabilir arkadaşlar? Kaplayabilir.
Kaplayabilir. Gördüğünüz gibi V hacminde X gazı olsun. V hacminde Y gazı olsun. Şimdi X ve Y gazları yine aynı hacimde ne yapabiliyor arkadaşlar? Bakın sıkışabiliyor ya da aynı hacmi kaplayabiliyorlar. Bulundukları kabıyla tümüyle ne yaparlar arkadaşlar? Kaplarlar. Çünkü sınırsız yayılma özellikleri vardır. Sıcaklık arttıkça arkadaşlar tüm maddelerde olduğu gibi genleşebilirler. Bakın uçan balonlarda değil mi burada? Bastığında sıcaklığı veriyor. İçerideki gaz genleşerek balon ne yapıyor arkadaşlar? Yukarıya kaldırıyor. Genleşme katsayıları arkadaşlar katı ve sıvıların aksine aynıdır. Normal koşullarda yani 0 derecede bir atmosferde molar hacimleri 22,4 litredir. Bu mol konusunda işimize yarayacak bizim. Oda koşullarında 25 santigrat derece bir atmosfer. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Standart koşullarda molar hacimleri ise 24,5 litredir. Birbirleriyle ve kabın çeperleriyle arkadaşlar ne olur gaz tanecikleri? Esnek çarpışma yaparlar bakın. Kabın yüzeylerine çarparak her noktada bunlar aynı basıncı yaparlar. Çarpışmaları sırasında hızları ve doğrultular değişebilir. Fakat ortalama hızları değişmez. Sıcaklığı aynı olan, bakın bu madde çok önemli. Sıcaklığı aynı olan bütün gazların ortalama kinetik enerjileri birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Yani kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kare ise M'si küçük olanın hızı büyük olur. Çarpım birbirini dengeler. Ya da M'si büyük olanın hızı küçük olur. Yine çarpım birbirini ne yapar arkadaşlar? Dengeler. Gazların ortalama hızları arkadaşlar sıcaklık ve mol kütlelerine bağlıdır. Bakın kinetik enerjiyi sorduğunda sadece sıcaklığa bakıyoruz ama ortalama hızı sorduğunda bunlar ayrı başlık olarak anlatacağız ama buradaki bilgi olarak aklımızda kalsın. Ortalama hızla sıcaklık ve mol kütlelerine bağlı. Kinetik enerji ise arkadaşlar sadece sıcaklıklarına bağlı. Gazların sudaki çözünürlükleri egzotermik yani ısı veren olup sıcaklıkla arkadaşlar ters orantılı, basınçla ise doğru orantılı olarak ne yapar? Çözünürlükleri değişir. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Kolay nasıl için diyorlar arkadaşlar? Soğuk için. Değil mi? Yani sıcaklıkla ters. Kapağını ne yapmayın diyorlar? Açık bırakmayın. Yani bastırın, basınç uygulayın. Koladan aklınıza gelsin arkadaşlar. Evet. Bir gazın ne diyor? Nokta nokta çözünmeleri fiziksel olayken bazılarınınki kimyasaldır. Arkadaşlar genelde suda. Bazı gazların suda çözünmeleri fiziksel bir olayken örneğin oksijen gazının çözünmesi fiziksel bir olay. Bazılarınınki ise atıyorum karbondioksitin çözünmesi kimyasal bir olay. Çünkü karbondioksit suyla birleştiğinde karbonik asite dönüşür. En önemli gaz karışımı arkadaşlar atmosferdir.
Bir sürü gaz karışımı var biliyorsunuz içerisinde. Gazlar yüksek sıcaklık, düşük mol kütlesi ve basınçta ideale yaklaşır. Yine ideal gazlar konusunda ayrı bir başlığımız olacak. Orada daha detaylı bir şekilde ideal gazları göreceğiz inşallah. Evet, örneklerimize geçelim. Gazlarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. En önemli gaz karışımı atmosferdir. Doğru. Tanecikler arası çekim kuvveti katı ve sıvılardan azdır. Doğru. Bulundukları kabı tamamen doldururlar. Doğru. Kabın her noktasında aynı basıncı yaparlar. Doğru. Sıcaklık değişiminde genleşme özellikleri yoktur. Değil. Tam tersi aynı oranda ne yaparlar? Genleşirler. Dolayısıyla E şıkkı yanlış. Gazların özellikleriyle ilgili verilen yargılardan kaç tanesi doğrudur arkadaşlar? Gazlar saydam maddelerdir. Çoğu renksizdir. Her oranda karışarak homojen karışım oluştururlar. Belirli hacimleri vardır demiş, yoktur. Konulduğu kabın hacmini alır. Sıkıştırılamaz demiş, yanlış. Sıkıştırılabilir, akışkandırlar biliyorsunuz. Dolayısıyla 3 tanesi doğru olmuş oluyor. Bir diğer sorumuz gazlarla ilgili yargılardan kaç tanesi doğrudur? Gaz gaz karışımları homojendir. Doğru. Çözünürlükle sıcaklıkla ters orantılıdır. Doğru. Kendi aralarında ve kabın yüzeyiyle olan çarpışmaları esnektir. Doğru. Yüksek sıcaklık ve düşük basınçta sıvılaşabilir demiş arkadaşlar. Tam tersi düşük sıcaklık, yüksek basınç olması gerekiyordu. Bu hatalı. Genleşme katsayıları farklı değil. Aynı. Bu da hatalı. Dolayısıyla verilenlerden 3 tanesi doğru olmuş oluyor. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdaki kelimeler yazıldığında hangisi boşta kalır demiş arkadaşlar. Son sorumuz. Nokta nokta katı ve sıvılardan fazladır arkadaşlar. Neleri fazladır? Enerjileri değil mi? Dolayısıyla A şıkkı gitti. Sıkıştırılabilir olup nokta noktadır. Ne gelir arkadaşlar buraya? Akış kandır cümlesi gelecek. C şıkkı da gitti. Tanecikler arası nokta nokta yok denecek kadar azdır. Nedir arkadaşlar bu? Çekim kuvveti. D şıkkı gitti. Bulundukları kabı tümüyle ne yaparlar arkadaşlar? Kaplarlar. Çünkü sınırsız yayılma özellikleri vardır. B şıkkı gitti. Boşta kalan şıkkımız arkadaşlar E şıkkı olmuş oluyor. Evet, böylece videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olur. Arkadaşlarınızla da önerirseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Arkadaşlar Allah'a emanet olun.